Elif Azra Güven'in yazısına bakıyoruz şimdi. Bitcoin sistemi nokta com'dayız yine. S E C Başkanı'ndan sonra ikinci büyük istifa geldi. Ee, C F T C Başkanı da istifa edeceğini açıklamış. Bitcoin ve kripto paralar konusunda da uyarmış. yirmi Ocak'ta istifa edeceğini belirtmiş. Elif Azra Güven'in yazısı için bitcoin sistemi nokta com. Ee, Financial Times'da konuşan, konuşan A B D Emtia Vadeli İşlemler Ticaret Komisyonu C F T C Başkanı Rostin Behnam, Donald Trump'ın başkanlık yemini edeceği gün, e, yirmi Ocak'ta istifa edeceğini belirtmiş. E, her ne kadar kesin ve net bir neden sunmamış olsa da istifa açıklaması Trump yönetimi altında olası bir değişime ilişkin spekülasyonları da arttırmış. Trump'ın Behnam'ın yerine başkan olarak Cumhuriyetçi C F T C, e, C F T C komisyon üyelerinden Summer Mersinger veya Caroline Pham'ı geçici başkan olarak ataması bekleniyormuş. Görünen o ki yirmi Ocak, yirmi bir Ocak itibariyle piyasalarda biraz dengesizlik olacak. Olumlu mu olur, olumsuz mu olur ama, e, volatilitenin, hareketliliğin artacağını düşünen taraftayız. Herkes gibi beklenmedik kararlar ortaya çıkabilir ve beklenmedik kararlar beklenmedik hareketlere yol açar. Bu konuda da yatırımcılarımızı uyaralım. Bir sonraki haberimize geçiyoruz.